Önemli bilgiler vermek üzere Sayın Profesör Doktor Mehmet Akif Büyükmeşe sizlerle birlikte olacak. Bu bizim için çok büyük bir şanstır. Çünkü bu konuyla ilgili Sayın Hocam çok eğitimini almış ve deneyimli bir hocamız. Onun için hepinizin hocamızın anlatacağı şeyleri çok sükunetle dinlemenizi arzu ediyoruz. Neticesinde ilaç kullananlar veya bu konuyla ilgili diyabeti olanlar hocam birebir burada görüşmek suretiyle kendilerine kullandıkları ilaçlarla ilgili veya bundan sonraki gelişmelerle ilgili birebir poliklinik görevi yapacaktır. Bunu özellikle duyurmak istiyorum. Bu vesileyle hocama ve ekibine bizlere bu katkıyı yaptıkları için çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Sizler de hoş geldiniz diyorum ve sözü hocama bırakıyorum. Buyurun hocam.